Belinda, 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 govend geriya. Dorgunda, dorgunda, ketime destê. Dırında, dırında, ketime destê. Varında, varında, bilbilinda, belinda, belinda, govend geriya. Dorgunda, dorgunda, hawar le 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 le, cawar le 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 Zeyno. Hawar le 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 le, heyrana te Zeyno. Hawar le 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 le, cawar le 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 Zeyno. Hawar le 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 le, naz ya gele Zeyno. Heyrana bejna te me, qurbana çavê te me. Heyrana bejna te me, qurbana çavê te me. Hawar le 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 Zeyno, cawar le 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 Zeyno. Hawar le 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 Zeyno, heyrana te me Zeyno. Metin, ben hemen sazı kıralım evladım. Bir sezonumuzun daha sonuna geldik güzel dostlar. Önümüzdeki sezon görüşmek dileğiyle, her şey gönlünüzce olsun. Önümüzdeki sezon artık yeni bir saz alırız artık evladım. Kır bakalım gitsin hadi, Allah yolunu açık etsin.
İyi vurdu ama.